Doria ile işbirliği yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Devletimizin buyruğu başım üstünedir. Bilesiniz ki paşalar, Andrea Doria bugün nasıl papasını sattıysa, yarın öbür gün bizim devletimizi de satacaktır. Ben emri ifa etmesini bilirim. Lakin Doria köpeğiyle iş tutmam.
Devlet hükmeder, sen devletin hükmüne karşı çıkarsın.
Bu siyaset sultanımızın mı, yoksa senin mi?
Küstahlık etme Hayreddin Reis. Hünkârımızın mührü hümayunu bize boşa verilmedi. Benim hükmüm hünkârımızın siyasetidir. Paşalar, Hayreddin Reis diyeceğini dedi. Buyurun kubbe altına. Beklesin çıkacak kararı.